Kanat Sevenler kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar, etlik civcivlerimizi getirdik. Sarı kızla buluşturacağız inşallah. 11 tane etlik civciv aldım arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Sarı kızın yanına gidelim. Evet, sarı kızın yanına gidelim. Hayır, kapatalım başta bir. Hayır, çıkmak yok dışarıya. Ya kuzum benim, gir içeriye. Siz de dökülen yemleri yiyin bakalım. Şöyle geçelim. Sarı kızın. Evet. Sarı kızın yanına geldik. Arkadaşlar böyle komple sarı kızı dışarı çıkartacağız. Gel bakalım. Artık burada olmazlar. Maşallah. Sarı kız. Ne oldu? Evet, civcivlerini alalım mı senin? Maşallah. Şi. Kış, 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 kış. Kış. Şöyle. Sarı kız hiçbir şey yapmıyor arkadaşlar. Yabancı civcivleri hemen kabulleniyor. Onun için hemen civcivlerini bunların içine karıştıralım. Gel bakalım. Maşallah. Siz ne yapıyorsunuz bakalım? Siz de gelin. Dışarı çıkmak yok. Şşt. Hadi hadi hadi. Şşt. Maşallah. Ya bu etlik civcivler biraz hareketli. Günlük ama. Evet, sarı kız hepsini aldı. Maşallah. Bunlar da sonradan çıkan civcivlerimizdi. Arkadaşlar bir adet yumurta var burada. Gel otur bunun üstünde. Hepsi de senin yanında otursun hadi. Hadi bakalım. Daha çıkmadı.
Sarı kız susadın mı? Ne yapıyorsun? Arkadaşlar karıştı gitti civcivler birbirine. <laughs> Senin annen burada değil, bak burada gülüm, bak burada. Çıkmayın dışarıya, dışarı çıkmak yok, hadi. Hadi. Ya siz ne yapıyorsunuz? Hadi sarı kız otur. Sarı kız hadi otur. Bu tarafta otur. Bak böyle otur. Bak böyle otur. Böyle git bak. Böyle git bak. Al altına şimdi. Hadi sarı kız hadi otur. Hadi git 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 o tarafta otur. Git o tarafta otur. Hı. Hadi. Hadi git git. Hadi git git git. Al altına al. Arkadaşlar iki tane mavicimiz var. 11 tane etlik civcivimiz var. Ne oldu? Hadi siz de girin altına, altına girin altına. Böyle daha yeni çıktınız siz. Hadi. Hadi girin girin. Girin girin altına girin. Maşallah. Sarı kızın bir anda 16 tane civcivi oldu.
Altına girin, altına. Şöyle girin, alışın hadi. Sarı kız hepsini alıyor arkadaşlar. Hiç affetmiyor. Nasıl olursa olsun. Yani sıpa bile koysam altına neredeyse alacak. <laughs> Şöyle yapalım. Suyunu o tarafa dökelim. Maşallah. Sarı kızı civcive doyuruyoruz. Arkadaşlar babam özellikle istedi etlik civcivleri. Yoksa bile bir düşüncemiz yoktu. Hani bari şey yaparsın, bize getirirsin. Memlekete giderken etlikleri babama götüreceğim arkadaşlar. Ondan dolayı aldık. Sarı kıza da güvendiğimiz için karanlıkta bile koymaya gerek yok arkadaşlar. Hemen alıyor. Sarı kız 5 tane civciv çıkartabildi arkadaşlar. 5 tane civciv oldu. 10 tane koyduk. Bu 3 tanesini zaten hani biliyorduk biraz çıkmayacağını da. Ama bir tane çıkamamış, içinden ölmüş. Bir tane daha çıkmadı yani bunda bir çıkma belirtisi yok.
Sarı kızın 16 adet civcivi oldu. Arkadaşlar etliklerin tanesini 10 liradan aldım. Ve gerçekten acayip pahalanmışlar. 10 liraya civciv aldım arkadaşlar ya. Sarı kız civcivleri hepsini benimsedi. Aldı. Helal olsun kızıma. Sarı kızın ikizi de burada arkadaşlar. O da onu annesi bellemiş yani. Öyle takılıyorlar. Şöyle burayı gösterelim. Sarı kız kalkma sakın. Bak iki tane civcivim var orada. Daha yeniler onlar. Biraz daha yem dökelim buraya. Buradan yesinler. Maşallah, barekallah. Biraz alışmaları için, hani toprak falan yememeleri için torbayı koydum. Toprakla karışmasın diye. Maşallah hepsine. Sarı kız. İşin gücün civciv bakmak, büyütmek ya. Maşallah.
Şu sarı kızın kendi civcivi. Kendi civcivi dediğim de yani kendi çıkardığı civciv. Yine onun değil. Hiçbir tanesi onun değil aslında. Arkadaşlar biz bunları bir yalnız bırakalım. Biraz alışsınlar birbirlerine. Şöyle biraz altına koyalım sarı kızın civcivleri. Sen de git, sen de git, hadi git. Sen de git, sen de git. Girin altına annenizin. Hadi girin, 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 üşümeyin. Girin, girin, girin. Bu kümes hem sıcak oluyor arkadaşlar. Hem de böyle küçük bir tarafa gidemiyor, kaçamıyor. Yani kontrol altında oluyor. Rüzgar çıktı. Hadi bakalım. Sarı kız, sana kolay gelsin. Ben kaçtım. Şuraya koyalım şöyle. Şuradan çıkıyorlar civcivler. Arkadaşlar bu şekilde bugünkü videomuzun sonuna geldik. Tekrardan görüşürüz inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.